الحمد لله الحمد لله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ايها المؤمنون الحاضرون اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الفلام را كتاب انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم باذن ربهم الى صراط العزيز الحميد صدق الله العظيم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان استقى الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فيما قال او كما قال بأستقى المقال جمان مبارك olsun سون kardeşlerim. Aziz müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elif Lam Ra Bu Kur'an Allah'ın izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için sana indirdiğimiz kitaptır. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı. Rehberliğin en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğidir. Muhterem Müslümanlar, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Cenab-ı Hakk'ın bütün insanlığa göndermiş olduğu son ilahi mesajdır. İndirildiği andan kıyamete kadar bütün insanlık için her alanda kutsal bir metin, dini, hukuki ve ahlaki alanda ilahi bir rehberdir. Rabbimizin kullarına duyduğu engin şefkat ve merhametin en büyük tecellisidir. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili peygamberimiz efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın en büyük mucizesidir. Kur'an'ın hükmü kıyamete kadar baki'dir. Bir harfi bile değişmemiş ve asla değiştirilemeyecektir. Zira Kur'an ilahi ve beşeri tedbirlerle Rabbimizin koruması altındadır ve onun vaadi haktır. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Şüphesiz Kur'an'ı biz indirdik. Onu onun koruyucusu da elbette biziz. Muhterem cemaatim. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığı hidayete ve ebedi kurtuluşa davet eder. Rabbimize, çevremize ve bütün kainata karşı görev ve sorumluluklarımızı bize öğretir. İslam'ın hayat veren hükümlerini açıklar. Bilgi ve hikmetin, iyilik ve güzelliğin yollarını gösterir. Barış ve huzurun, adalet ve birlikte yaşamanın ilkelerini bildirir. İnsan onur ve haysiyetini, hak ve hürriyetini mukaddes bilmeyi emreder. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i rehber edinen Müslümanlar tarih boyunca farklı inanç ve kültürlerle bir arada barış ve huzur içinde yaşamanın en güzel örneklerini sunmuştur. Farklı din mensupları Müslümanların idaresi ve koruması altında dinlerini özgürce yaşamışlardır. Yüce Rabbimiz La ikrahe fid din Dinde zorlama yoktur buyurarak herkese inanç özgürlüğü tanımıştır. İslam medeniyetinde başkalarının inancına hakaret etmek, kutsalına zarar vermek yoktur. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Allah'tan başkasına tapanlara hakaret etmeyin. Sonra onlar da bilgisizlik yüzünden sınırı aşarak Allah'a hakaret ederler. Bu ayeti tekrarlamak istiyorum aziz kardeşlerim. Allah'tan başkasına tapanlara hakaret etmeyin. Sonra onlar da bilgisizlik yüzünden sınırı aşarak Allah'a hakaret ederler. Muhterem müminler son günlerde Kur'an'a ve İslam'a yönelik çirkin saldırılar sadece müslümanları değil insanlığın bütün ortak değerlerini ve toplumsal barışı hedef almaktadır. İnsan onurunu zedelemek, kutsal değerlere saldırmak, hak ve hukuk tanımamak, özgürlük kılıfı altında normalleştirilemez. İfade özgürlüğü hiçbir inanca ve o inancın mensuplarına hakareti masum gösteremez. Özgürlük hiç kimseye bir başkasının hakkını ihlal etme yetkisi veremez. Bilakis özgürlük herkesin inanç ve düşüncesine saygı göstermeyi, bütün farklılıklara rağmen başkalarının hak ve hukukunu gözetmeyi gerektirir. Şu halde inancımıza, ve mukaddes değerlerimize yapılan bu tür menfur saldırıların karşısında yer almak sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın ortak vazifesidir. Muhterem müminler, İslam'a ve onun muazzez değerlerine yönelik saldırılara karşı verilebilecek en güzel cevap, yüce dinimiz İslam'ı en doğru şekilde öğrenmek ve temsil etmektir. Bunun için de Kur'an'ı okumak, Kur'an'ı anlamak, Kur'an'ı yaşamak ve onu yaşatmak için daha fazla çalışmalıyız. Onun hayat veren ilkelerini, hak ve adalet anlayışını, sevgi ve barış hükmü mesajlarını bütün insanlığa hikmetli bir dil ve güzel bir üslupla ulaştırmak için daha çok gayret göstermeliyiz. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu ayetiyle bitiriyorum. يُرِيدُونَ لِيُضْفِعُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ wa وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Gaale aleyhi salatu ve selam. Et-taibu min ez-zenbi kem azîm ve etûbu ileyhi ve es'elullah li ve leküm et-tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnneddîne 'inde'llahi'l-islam. Sadakallahu'l-azîm.